Orada W W atmaya çalışıyor. Abi biz neden bunu görüyoruz? He. Gök.
Ne olmuş Burak? Dinliyorum.
Efendim abi şu an tamamdır.
Bırak bota.
Hmm, öyle miymiş?
Hayda şerefsizlere bak.
W açmış ya. Bizim için okey bence.
Dalayım mı o zaman?
Yo yo dalma da sadece dürtme avantajını kaçırmış.
Al Burak.
Bir de senin Q'nu bozabilir. W ile. Hı,
Abi benim canım çok azaldı. Kaçabiliyor musun? Bir tane daha iyi ölürüm çünkü.
İnanmam bunu da Burak.
okey.
Flash'ım gelecek.
Arkalarına atla senin keşke.
Level 3 olmuşlar ya.
Sakın kaçırma. Lan bittiği denemedim.
Nerede lan?
Hadi bitsin bitsin. Çok uzayacak yoksa.
Eş gitmiş. Yo yo. Zorlama onu. Pasifi var.
Pasifini alsaydık
Mid 2'ler.
diyorsun.
Girer miyiz?
Ben yokum abi şu an. Adam base atmış ya.
Are you sure?
Buraya iki kişi geliyor.
Şerefsizler ya. Kasılmış mı o? Yok o kadar kasılmamış ya.
Oğlum nasıl öldün lan ona? Hmm. Sen gelseydin bir de daha şeye gidecektik ya.
Ben adamın canı azdı ya. Kafam ona takıldı benim ya. Başım da aldı adam.
Üçler.
Evet. Bu olayın hep bize patlaması çok saçma ama ya.
What are you doing?
Oğlum rahatça hareket edemiyorum. Bunlar nasıl çar almışlar böyle?
Geldim ben.
Gel gel. Ya şaka mı bu ya?
Jinx hadi bir şeyler yap lan. Jinx ne yaptığını bilmiyor bence. Aha. Tamam.
Jinx büyüktür oldu mu Burak?
Jinx o Jinx değil abi.
O Jinx. Diyorsan o Jinx. You can.
Merkür aldı Bilke işe.
<laughs> O derece diyorsun.
Allah o derece ya. Sonra bir çivili alayım. Çelik yürek almayacağım ya. Arkasına atladım.
Bana atsın E'yi.
Atabiliyorsan attın.
Seni alman lazım ya killeri. Taşıyıcı sensin.
Bir şey olmaz bir şey olmaz. Abi benim zaten taşıyıcıyım abi.
Sana kill bırakacağını mı sandın? Falan. Ben düşman. Çok saçma. Şuna geç hiç uğraşma.
Nereye atladı lan?
O an.
Atladı gibi sesler geliyor da.
Çık çık.
Korktu Burak.
Tutan yok lan burayı. Buradan dümdüz mid mi?
Abi
Ne diyorsun?
olur.
Çok gold var ama.
Bir şey olmaz abi.
Ghost basıp koşacağım.
Abi bize mi gelecekler dedim.
Lan! Neyse eş eş eş. Oğlum yok ki kaçış.
<laughs> Vallahi kaçış yok.
<laughs> Sen de ulti. Aa gel gel gel. Dalar mısın ben girsem?
Dalarım.
O zaman dal bırak.
Çok kötü daldı. <laughs> Ama olsun.
Olsun olsun. Nvidia
Base. İyi para var.
bot atladım tekrardan. Çok
Ejder'in oraya doğru atladım ben de. Kesebiliyoruz mu hızlı burayı?
neyi?
Ejderi.
Biz keseriz ya.
Mid hızlıca. Onu da onu da. <laughs> Oğlum eğlenceli lan.
Vallahi çok güçlü olduk.
Bota doğru gidiyorum.
Acaba tahsiller mi alıp gelseydim? Ekstra gold veriyordu kestiğimde.
Uchi mama bu ne?
Aha.
Ayın temizim. Aha.
O zaman sen mi geliyorsun bir dahakine? Ya.
<laughs>
Abi çok sinir bozucuyuz şu an. <laughs> Hep söylüyor.
Hani bizi kim durdurabilir ki?
Ben base'liyim abi.
Kayn durdurabilir mi?
Yok teker koda. Eğer doğru düzgün itemler alabilirsem.
Nehir atladım, mid nehirine. Mid top nehirine. Buradan eşe gidiyorum. Vututu vututu ultisini de attı. Ne yapacaksın? Lan asist alamadım.
Asist alamadım. Sonra Gökhan abi. <laughs>
<laughs> Buradan tapa. Hızlı, aynen tapa. Arkası da yok. Aha kayın kay kay kayın.
Yarış.
Gelsen oğlum ya, kaçıyor.
Totem varmış burada.
Adamlar görünmüyor.
Çok. Oh, yemedim o hasarda.
<laughs> Nasıl aldım lan 2 kili?
<laughs>
Sana mı ulti attılar?
Bilmiyorum, bana sallamış olabilir ultiyi.
Geliyor.
Lan! Şuraya bak, adam beni görüyorlarmış, vatan hainlerine bak. Ejderi alıyorum.
Bak gördün mü sana neler yaptırıyor.
<laughs> Adam küfretmiş bize.
<laughs> Ona güldüm yedim.
Ee,
Ah belim.
Bilal'in olmadığı takımda küfür ediyorlar bize işte.
O kapasite inanılmaz sağlar.
Bilal abi de bizi reportluyor.
Ne?
Bilal abi de bizi reportluyor diyorum. Yetişmeye çalışıyorum abi.
Be.
Gel gel.
Siz ne zaman report? Hayır hayır.
Nasıl satayım? Ashe ult attı bana. Vatan haini Ashe. O eşi yakalamaya gidiyorum ben.
Gel gel yakalayalım.
Buralarda bir yerlerde.
Dive eşe.
Şerefsiz ya. Atakan'a dal diyor. Yardım edelim mi?
Gidelim mi?
Ben yokum abi, geleyim mi?
İyi, ben bundan kaçarım ya.
Tamam.
Arkası var yoksa ben bunu keserim de.
Orada Nive'yi gördüm ben de.
Bir tane tıklatayım dedim ben de. İsmimiz çıksın alemde.
Hadi diyesi.
Beleşçi dayılar.
Merkür aldım ben de. Sislerden hızlı çıkayım diye. Kaçtılar.
Girerim.
Onu satayım. Abi sen nereye girelim dedin? Ha sen oradaymışsın. Ben seni görmedim.
Öbür kulenin altındaydım.
Ebedi neredeydi ya Ebedi? Baron diyor adam, çıldırdı baron diyor. Ne oluyor?
Tamam la geliyorum la.
X ejder'e gidiyor herhalde. Nasıl satayım, bizi görüyorlarmış. Bunlar da vallahi her yerde şeyleri var ha.
Görsünler. Birbirlerine de sallıyorlar. Kayn ejderi atladı herhalde. Atla oğlum buraya Kayn.
Aa biri daha geldi.
Nerede?
Ay. Sanki buraya atladı gibi gördüm mü? Atlamamış.
Bota şey atacağım.
Geliyorum abi, senin yanına geleceğim. Diyeceğim de sen gelmişsin buraya. Ne ara geldin? Şerefsiz.
Abi bir de öyle bir takım gelmiş ki şansa. Lan. Oha. Yok ettiler çocuğu. Vay güçlü oluyormuş ya.
Güçlü güçlü. Birisi çıkmış oyundan.
Gel beni sev.
Çünkü ben hiç vurmamışım.
Ver bakalım. Jinx vurmuş ya.
Jinx vurmuş.
Ben Jinx'i reportluyordum en son. Ne yapmış Jinx? Oha helal olsun.
Yani Jinx'i nasıl reportlarsın lan?
Neyse kendinize iyi bakın.